Sales Master olmuş Semra Bıdıl hanımefendiyi sahneye davet ediyoruz.
Liderlerimize, Kore'den buralara kadar gelen misafirlerimize ve şu anda burada bulunan bütün katılımcılarımıza şehrimize hoş geldiniz demekle başlamak istiyorum. Öncelikle beni böyle muazzam bir şirketle tanıştıran Şendağ'ıma çok çok teşekkür ediyorum ve kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. Çünkü benim Hongsandan'la ilgili anlatacaklarım biraz sınırların ötesinde olacak. Eskişehir Teknik Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesindeyim. Spor bilimci olarak gıda takviyelerinin değerini biz sporcular farklı farklı firmaların ürünlerini kullanarak farklı boyutlarda deneyimledik. İlk şirkete girdiğim günden itibaren naçizane biraz okuryazarlığımız var. İçerik analizi konusunda derinden bir inceleme yaptıktan sonra kendi sağlığım, okuldaki öğrencilerimizin sağlığı ve milli takımlar boyutunda Türkiye sporcularının sağlığı için Hongsandam'ın tek başına yetebileceğine karar verdikten sonra hem kendim hem de sporcularımda deneyimlemeye başladım. Peki bu Hongsandam nedir? Neden içerisindeki değerler insan fizyolojisi için bu kadar kıymetlidir? Bunları çok da uzatmadan daha öz Türkçe ile aktarmaya çalışacağım müsaadenizle. İçerisinde ginseng denilen ginsenoidlerden oluşan ham maddesi var. Ginseng nedir? Ginseng ne yapar? Nerede yetişir? Neden biz ülkemizde bu ürünü tanımıyoruz da bu ürün bizim doğumuzda, batımızda var da biz niye bilmiyoruz diye baktığımızda ideal coğrafyayı istiyor. İdeal hava sıcaklığını istiyor. İdeal nemi istiyor bu ürün ve o kadar külfetli bir yetiştirme şartları var ki tam 6 yıl boyunca toprağın altında kalmak durumunda olan, topraktan yeteri kadar minerali aldıktan sonra saçaklanıp yine hala toprağın altındayken 6. yıldan sonra olgunlaşıp yeterli minerali alma süresi 7 ve 8. yıllarda hasat edilmesi gereken çok kıymetli bir Mikroorganizma diyorum, artık ona canlı demek istiyorum. Çok kıymetli. Peki bu kadar 6 yıl bekleyen ürüne neden ginseng denilmiş? Ginseng'in toprak altından çıkartılmış haline baktığımızda insan şekline benzeyen bir yapısı söz konusu. Uzak Doğu'da, Asya'da da olduğu için Çince'den insan bitkisi ginseng şeklinde isimlendirilmiş ve tüm dünyada da ginseng olarak tanımlanmış durumda. Ginseng'i doğuda ve batıda dedik. Amerika'da da üretimi var. Oralarda da bu ürünle ilgili yapılmış olan çeşitli ürünlerle karşılaşmaktayız. Bizler Güney Kore firmasının birer parçası olduğumuz için Kore ginsenginin farkı nedir? Bunları da sunumumda mevcut slaytlarda anlatacağım ve Kore ginsengi ile devam edeceğiz az sonra. Ama bundan önce çok değerli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Üretiliş şekliyle az önce de anlattığım buradaki mevcut slaytta 1962'den 73 süreçlerine kadar üretimle ilgili, seracılıkla ilgili yapılan çalışmaların fotoğraflarını görüyoruz. Ayrıca aktarmamız gereken önemli bir durum var. Güney Kore ginseng'i Panax ginseng olarak geçer. Bu bilimsel literatürde de bu şekilde geçmektedir. Panax nedir diye baktığımızda ise yaraları iyileştiren demektir. İyileştirici etkisi hücre düzeyinden başlayıp bütün metabolizmaya, canlı fizyolojisine ciddi anlamda katkıda bulunmaktadır. Ve tabii bilim dünyası durur mu? Böyle kıymetli bir bitkinin neler yaptığıyla ilgili ilk olarak 1974'te uluslararası bir sempozyumla tıp dünyası ginsengin insan sağlığı üzerine ve kronik hastalıklardan tutun yaralarla ilgili çeşitli hastalıklarda ne gibi iyileşmeler yaptığıyla ilgili sempozyumlarla ginseng'i tanımlamaya çalışmışlar. Fakat bizler bilim insanlarının yapmış oldukları bu yeniliklere nasıl daha fazla katkıda bulunduğunu araştırmak için bugünkü çağımızdaki bilgisayar teknolojilerini kullanarak bilimin yeteri kadar geniş bir çerçevesi olan Web of Science denilen bir dergilerin toplu olduğu bir platform vardır. Ben birebir bu platformda PubMed gibi çok üst düzeyde yayınların yayınlandığı, bilim insanlarının orada yayın yapmak için mücadele ettiği dergilerde, Amerika'nın Medical News gibi yine medikal sağlıkla ilgili yayınlar yapan özel online platformlarında bu durumla ilgili ginseng neler yapıyor Bilim insanları ne yapmış diye baktığımda SCI dediğimiz Q1, Q2 düzeyinde 1300 tane yayınla karşılaştım değerli arkadaşlar. Bu ginsengin aslında başarısını en net bir şekilde anlatan durum konuşmayla değil, yazılı ispatla ginsengin başarıları ispat edilmiş durumda. Peki Kore ginsenginin farkı nedir? Biraz slaytlardan bağımsız kalıyorum ama gerçekten okurken çok heyecanlanarak okuduğum konular olduğu için sizlere aktarmak istiyorum. 6 yıl boyunca minerali aldıktan sonra büyüyen insan otu, 7. 8. yılda hasat edildikten sonra 100 derecelik buhar teknolojisi ile, Atomy'ye bakın burası çok önemli, el değmeden buharda haşlanıp asla güneşin görmesine izin verilmeden, güneş çünkü negatif etkiliyor, nemli ortamlarda bırakılıyor bitki ve kızarıyor. Kırmızı ginseng oradan geliyor. Ve o kızarma aşamasında benim vücudum için çok daha etkin bileşenleri su yüzüne çıkartıyor. Kullandıktan sonraki asıl farkı bu. Peki Koreliler, Uzak Doğulular bu ürünü nasıl kullanıyorlar diye araştırdığımda ise yemeklerinde haşlayarak çiğ çiğ kullanabilirlerken Atomy'nin tüm dünyaya evime kadar getirmiş olduğu haliyle de kış aylarında sıcak suyla, yaz aylarında serin suyla veya direkt şasesini ağzıma boşaltıp suyla kullanabileceğim hale getirmiş. Atomy'nin diğer ürünlerinde Murat Bey'in bahsetmiş olduğu muazzam ürünümüzde de olduğu gibi bizim ürünlerimizin hepsinin en büyük özelliği şu: akılla yapılmış ürünler, dünyaya kabul ettirilmiş ürünler ama öyle sözle kabul edilmemiş. Bu ürünlerin hepsine excellent ödülleri verilmiş. Bu ürünlerin hepsine Amerikan FDA gibi gıda sektörüyle ilgili en zorlayıcı kurumlar olan kurumlar tarafından onaylar verilmiş. Bu onayları da öyle yine sözlü değil, patentle vermişler. Alınan bu patentler o kadar zor alınır ki ve o kadar kıymetlidir ki alınmış olan numaraları da Atomy hem web sayfasında hem kitapçıklarında hem de her bir ürünün üzerinde açık açık yazarak benim alnım ak demiştir. Bu çok kıymetlidir. Atomy'nin büyüklüğü benim için burada bitmiştir zaten.
Ginseng'in içerisine baktığımızda neden %97 tozu var, neden %3 granül var noktasında bu da çok kıymetli. Toz haline getirdikten sonra mikrokapsüller, bakın alerjik bireyler bile olabilir. Bu anlamda çok değerli diye düşünüp her bir 20 gramlık şasenin içerisine %100 Kore'den üretilmiş, içeriği %97 kırmızı konsantre tozuyla ginsengin, %3'ü de granül haliyle şaseler içerisinde bizlere taşınmış durumda. 20 gramlık şaselerin içerisinde ginsengin özütü olan ginsenoid mevcut. Tüketilmesinin çok kolay olduğundan bahsettik. Taşıyabilirsiniz, istediğiniz her yere götürebilirsiniz. Atomy insan sağlığına o kadar fazla değer vermekte ki sizlerin bu ürünü kullanmaya başladığınıza kadar, yani oradan çıkıp şirketten dünyanın bir ucuna gelene kadar bozulmaması adına ürünü saklamış olduğu şasenin malzemesini bile insan sağlığına faydalı ürünlerden yaparak bizlerin sağlığını bizden daha çok düşünen bir şirketle karşı karşıyayız arkadaşlar. Ağızda kolaylıkla eriyebildiğinden bahsettik, rahatlıkla tüketimden bahsettik. Yine Kore'nin %100 patentli ürünü olduğundan bahsettik ginsengimizin. Patentlerimizde her yerde deşifre ediyoruz. Çok gönül rahatlığıyla, çünkü ürünümüze güveniyoruz. Çünkü akılla yapıyoruz bu işi. Bu çok kıymetli bir şey. Para kazanmak çok kolaydır. O parayı her zaman kazanmak kolay değildir. İşte burada akıl girer devreye. O yüzden iyi ki Atomy, iyi ki bu şirketteyim diyorum her zaman. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Faydalarına gelecek olursak, burası da çok değerli. Kore ginsengi antioksidandır. Şimdi bu antioksidan kelimesini o kadar sık duyuyoruz ki antioksidan nedir? Size öz Türkçe ile naçizane alanım olduğu için söylemek istiyorum. Biz bireylerin vücudunda canlı hücreler var. Bu hücreler canlı olduğu için sağlıklı olması sebebiyle de biz yaşamımızı, yaşanmamızı sağlıklı bir şekilde sürdürebiliriz. Ama sigara içilen ortamda duruyorsam, hava kirliliğiyle maruz kalıyorsam, zararlı besinler üretiyorsam bu sağlıklı hücrelerimin yanında şımarık hücreler de olabiliyor. Bu şımarık hücreler sağlıklı hücrelerime savaş açmaya başladığında ya hastalanıyorum, ya kırışıklarım oluşuyor, ya saçlarım dökülüyor gibi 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 istemediğim olaylarla karşılaşıyorum. Antioksidan demek Senin sağlıklı hücrenin istediği besin demek. Bunu topraktan yeteri kadar alamadığımda ben artık gıda takviyelerine başvurmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Bu bağlamda çok önemli. Vücut direncini ve dayanıklılığını artırıyor, enerjimi yükseltiyor, atletik performansı geliştiriyor ki benim için çok kıymetli bu. Yorgunluğu yok ediyor, konsantrasyon eksikliğini gideriyor. Ne demek? Beyin fonksiyonlarımı düzenliyor ve onları sürekli aktif halde olmasını sağlıyor. Stresimi azaltıyor ki tüm dünya insanların en büyük problemi. Kötü kolesterolü, trigliseriti, damar içi yağı azaltıyor. Kandaki kortizol hormonunu düşürüyor ve karaciğer toksinlerimizi temizliyor. Kan dolaşımını da aynı şekilde düzenliyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.